Merhaba BeMaddy'nin çılgın takipçileri. Bu bölümde çok enteresan, gizemli bir yerdeyiz. Ünlü sünnetçi Kemal Özkan'ın Sünnet Sarayı'ndayız ve onun ürolog oğlu Levent Özkan'ı ve onun oğullarını tanıyacağız. Emre ve Alp Özkan. Ve az önce biz bu trene bindik, çok eğlenceliydi.
Burası bu iki küçük adamın dedesinin kurmuş olduğu bir yer. Ee, buranın amacı sünnet çağındaki çocuklara bu işi travma olmadan, herhangi bir stres yaşamadan, hatta bir şenlik, bir bayram havasında sünnet olmalarını sağlamak.
Bir de böyle özel kıyafetler giyiyor çocuklar. Ben şimdi çaldım o kıyafetleri.
Evet. O bir gelenek. Birçok aile bunları şey e, giydirmeyi tercih ediyor. Güzel bir geleneğimiz sünnet.
E, bunların anlamları var mı? Değnekle e, şapkanın ve tüy, tüylü olmasının.
Ya bu e, tabii sünnet çocuğunun kendisini özel hissetmesi, bir kral gibi, bir asayla, bir böyle bir maşallah e, şeyle ve kafasında hani bir tacı e, temsilen bir sünnet şapkası düşünülmüş. E, çocukların bugün de günün adamı olmaları, özel hissetmeleri için düşünülmüş kıyafetler.
Tak bakalım. Tamam.
Ay topta benden düşüyor.
Şimdi biraz e, farklı mekanları da tanımak istiyoruz. Çünkü burası büyük bir yer. İçeriye geçiyoruz.
İsmim Levent Özkan, bin dokuz yüz yetmiş dört doğumluyum. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında İstanbul Tıp Fakültesinden mezun oldum. Daha sonra beş senelik üroloji ihtisasını takiben ihtisas yaptığım fakültede öğretim üyeliğine devam ediyorum. Bizim burada yaşla ilgili önerilerimiz daha çok bu işin, yani çocuğun hayatında bir kere yaşayacak olması ve bunu en iyi şekilde atlatması için her ailenin sünnet yapacak kişiyle birebir oturup her çocuk için kendi kararını vermesini öneriyorum. Mesela bebeklikte sünnet isteyen e, ailelere, bebekken olmasını isteyen ailelere benim önerim genellikle yeni doğan harici, yani yeni, doğ-, yeni doğan ilk bir iki günlük değil de ondan sonra bebeklik döneminde uygun şartlar altında sünnet yapılması. Ama ailenin illa bebeklikte, fark ettiğiniz gibi Emre ve Alp biraz hareketli çocuklar. E, o yüzden İstanbul'da e, onlarla mümkün olduğu kadar açık alanlarda, e, son yıllarda biraz daha güzelleşen böyle tırmanmalı, zıplamalı parklarda zaman geçirmek istiyoruz. Yaptığımız şeyler genellikle galiba hep hareketle ilgili şeyler oluyor. Hep gezmek, zıplamak, hoplamak, evde de olsun, havuzda olsun, sokakta olsun, ikisi de mutlaka benim sırtımdadır bir şekilde. Birini alırım, öbürü buradadır. Biri omuzumdayken bakarım, öbürü bacağımdadır. Ee, mümkün olduğu kadar hareketli bir hayat sürmeye çalışıyoruz.
BeMaddy. BeMaddy.